Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 6 tane melek star hediyesi açacağım arkadaşlar. İlk en düşük kupalı hesabımla açacağım. Ondan sonra en yüksek kupalı hesabıma geçeceğim yani öyle. 3 tane hesabım var zaten. Arkadaşlar ilk buradan başlayalım. Bakalım ne çıkacak kardeşim. Oo, açıyorum ben. Uzun gelmedi. Allah'ım yarabbim ben niye böyle şanssızım ya. Şansım. Evet arkadaşlar şimdi hiper şarj da gelmiş. Ama bize gelmiyor. Şimdi Mortis'e 11 seviye yapmamız lazım. İki tane. Evet buradan çok ya. Abi hadi uzun gelsin abi. Uzun gelmi? Uzun geldi. Uzun geldi. Bakalım ne geliyor. Kardeşim ne geldi? Evet ona kostüm geldi. Ananı sikeyim istediğim bir şey kostüm lan. Ana hesabıma gelmedi bu Edgar'a geldi ya. Abi amına koyayım ya. Üf. Böyle sikerim ama. Edgar'a kostüm geldi la. Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Hiper şarjları açmayacağım bu arada. Haberiniz olsun sonra kör merdim. Ha arkadaşlar zaten hiper şarj vermemiş oyun. Vardı bende zaten önceden. İki hesapta da. Öyle. Evet. Allah'ım ne olur bunda. Bu da buna da mı uzun geliyor? Hayır ya. Abi ben bu ne ya? Hadi uzun gelsin. Oo, olmaz ya. Yemin ederim var ya. Arkadaşlar. Bir dakika hangi elle? Aman hangi elle diyorum oğlum. Hangi karakterle bir maç atalım? Kupamız böyle bayağı düştü kardeşim. Şöyle arkadaşlar bir el atalım biz sizle. Bu hesabımla. Evet. Oy oy. Evet. Bir efsane yazması kardeşim. Yazmadı ama ne yapalım kardeşim ne yapalım. Ay arkadaşlar kardeşim. Evet arkadaşlar şimdi gelmesini bekliyoruz. Evet. Umarım videomu bozmazlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Bozarlarsa var ya. İntihar ederim.
Hashtag gotta get rid of that.
<laughs> Evet. Arkadaşlar. Şimdi şunu önce bir darlayalım. Brock'u. Dur la Brock değil o. Gözünü sikeyim Maisie. Arkadaşlar o karakterin adı neydi? Ben karakterleri karıştırıyorum artık. Niyeyse yani. Yani ben sadece video çekmek için giriyorum yani. Ben kaçıyorum kardeşim. Şunu alayım öyle kaçayım.
Gotta get rid of that smell.
Bu arada o melek o yeni kostümle oynayacağız burada arkadaşlar. Hiç böyle şey yapmayın. Aman oğlum çocuğu öyle böyle.
Bismillah. Oğlum o. Arkadaşlar herkes bana atak yapmak istiyor ama ben yani oynadığım kadar oynayacağım yani. Şöyle. Burada biri var mı lan?
Gotta get rid of that.
Arkadaşlar. Bana velet diyorsunuz arkadaşlar. Yaşımı biliyor musunuz da velet diyorsunuz ama yaşımı söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim, ağlayın. Kudurun zeberin orospu çocuk. Evet arkadaşlar. Ben niye buralara ma ot gibi bakıyorum lan bir daha? Oha oğlum. Neyse ya öleyim arkadaşlar. Zaten kazandım. Yani kazandım değil mi? Üçüncü oldum yani şey star hediyesini alabiliyorum yani. Ya hemen bot yazacaksınız şimdi gıcık gıcık arkadaşlar. Evet abi buna da bir kostüm ver. Ne olur ver ya. Ya ne olur versen ne olur ya. Versen ne olur ya. Vallahi versen ne olur ya. Oo. Arkadaşlar bakın. Hiç kostüm çıkmadı yani. Yani bana hiç kostüm çıkmadı. Bu hesaba. Arkadaşlar. Durun bakalım. Evet arkadaşlar, Edgar var mı bu hesapta? Umarım vardır. <gasps> Varmış kardeşim. Edgar'a veriyorum ben. Abi bu ana hesabıma çıkmadı arkadaşlar. Yani yedek hesabıma çıktı. Yani ben bilmiyorum kardeşim. Bilmiyorum yani. Ama güzel, bayağı güzel kostüm yani bence. Keşke şeytan çıksaydı arkadaşlar. Bir el oynayalım, belki bir daha kostüm çıkar. Oha! Bir videoda iki tane kostüm çıkar diyormuşsun. Abo, abo. Arkadaşlar o Domal ne bilmem hesabım var yani benim işte en düşük kupalı.
Met your divine match.
İşte onunla da oynayacağız. Bak arkadaşlar vuruşlar böyle. Ya vuruş animasyonları.
Divine intervention, anyone?
Orospu çocuğu. Neyse. Edgar'ım ben. Onların ağzına sıçarım yani. Arkadaşlar Edgar'la toksik videosu gelecek bu arada. Oh! Biraz toksik olacağım yani. <laughs> Yani Edgar'la pek iyi oynuyor mu? Yani iyi oynuyorum. İdare eder. Yine de iyi oynuyorum. Kardeşim. Ben niye onun üstüne atladım la? Oh my god. Oh my god. Oho. Oho. Oha. Tam burada biri yok arkadaşlar. Ben Piper'a atak yapabilirim her an ama ultisi var. Ultisiyle atlayabilir.
Nasıl kaçtım ama gördünüz mü? Adam olun. Alabilir miyim sizce? Alamam ki. Abi alamazdım, o Kenji güçlü ya. Vallahi alta bot yazmam alamaz ki. Kardeşim. Evet. Ya çıkmaz ya. Çıktı ya, bir daha çıkmaz. Bir de çıkıyormuş var ya. <gasps> Gülerim yani. Öyle arkadaşlar, böyle iş. Böyleydi işte. Oo. Evet. Bakalım şöyle. Gelirse daha yarram. Ne? Kardeşim bak. Ben niye böyle konuşuyorum ya mal gibi? Ben can mıyım amına koyayım? Can, can. Arkadaşlar. Ama bu da melek şeyi. Bu da melek kostümü değil mi? Bir dakika. Böyle alamıyordum değil mi? Hı, şuraya gireyim. Bir Meg'im var. Ama Maggie yok bende ya. Meg. Maggie Meg. Amına koyayım. Bende yok amına koyayım ya. Lanet olsun. Çıkınca artık alacak kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi işte görmüş olduğunuz bu hesaba geçtim. Arkadaşlar. Bunda da Leon'la oynayacağım. <laughs> Leon'la ölmem herhalde ya. Ölmem arkadaşlar. Ölürsem var ya.
Time to brawl.
Düş. Düşmeye doyamadım dipsiz kuyumda. Biraz uzaklaşmayayım, 1000 kupaya düşmesin. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir daha çıkacak mı? Yok. Böyle. İşte. Arkadaşlar öyleydi. Oo. Kredi gelmiş. Krediyi de alalım. Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Sizlerle beraber Leon'la bir öldü. Bir maç daha atıyoruz kardeşim. Eller eller havaya. Arkadaşlar. Benim mizahımla dalga geçeni sikerim ha. Oh! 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 Ananın öldürürüm seni bak ağzına. Bak ya. Aa, yardım edin. Yardım edin, bana zarar veriyorlar. Aa, aa. Aa, yardım edin, yardım edin bana. Bana yardım edin, beni gibi gibi. Let's go. Beni kodu. Bak ağzına. Bak. Bak ağzına sıçarım bak. Of arkadaşlar düşünsene bak böyle birisi böyle konuşuyorsun yanınızda. Siz ne tepki veriyorsunuz? Bak ağzına sıçarım böyle konuşuyor. Aa. Bak ağzına sıçarım. Bak ağzına sıçarım senin bak. Bak. Ağzına yanım seni. Hadi. Hadi. Aa, ne oluyor ya? Ay ne oluyor? Ay! Orospu çocuğu. Ben niye ölüp duruyorum lan? Arkadaşlar. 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 Dur. Ya sana sana. Götünü sikerim. Götünü siktiğimin çocuğu. Bak senin götünü sikerim. Keltoş. Keltoş. Senin o kelini sikerim. Hazıra geçsene keltoş. Hazıra geçsene kelini siktim. <laughs> Hazıra geçsene kelini siktim. Hazıra geçsene kelini siktim. <laughs> Hazıra geçsene kelini siktim.
Bir saniye ya. Bir saniye. Allah Allah. O. Tamam ya ben <laughs> Kanka biraz düştü ya. Kanka ya. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya? Ya ne yapacağım ya? Arkadaşlar şunu 1000 kupa yapayım da. Leon'u 1000 kupa yapmadan asla o ya. <laughs> Şu kupayı, şu kupa şey. <laughs> Şey de alayım. Lan bırak lan. <laughs> Siktir git. Tamam hadi git. Bak gebertirim seni kardeşim. Arkadaşlar biri sıçıyor galiba. Biri sıçıyor galiba. Birisi sıçıyor galiba. <laughs> Vay dabbe vay. Dabbe gibi orada bekliyor. <laughs> Gel lan gel. Ağzına sıçarım senin. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel ne oldu? Ne oldu lan? Wow! Oh my god! Oh my god! Zeki deliriyor. Bak kardeşim bak ben sana derlerim ya baba. Hazır ola gitsene kelini. Hazır ola, hazır ola gitsene kelini siktim. Balık. Hadi at ultiyi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi at ultiyi hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. La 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 la. Hadi bir yerde oynayalım. Bir yere daha var mısın küçük adam? Oo, merhaba küçük kız. Merhaba, hiç canın acımayacak küçük kız. Göt bebecik yere gidecek 31. Pa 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 pa. Deniz dalgası. Arkadaşlar bu videomu kadar. Görüşürüz. Bay bay.